Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamul etemmânil ekmelâni ala seyyidil murselin ve imamil muttaqin. Çok kıymetli hocalarım, kıymetli umreciler, her birinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, feyzi, bereketi, rahmet adına ne kadar raihası, esintisi, güzelliği, kokusu varsa hepsi her birimizin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hak bu birlikteliğimizin rızasını kazanmamıza vesile kılsın inşallah. Bizi burada Müzdelife meydanında cem ettiği gibi inşallah ahirette de cennet bahçelerinde cem eylesin. Ben Fatih Hocam da karşımda, onun da müsaadesiyle kıymetli hocam da bu tarafta. Aslında çok rahat bir ortamda konuşmadığımı hocalarımın yanında, Adem Hocam diğer tarafta ifade ederek onların da müsaadesiyle sizlerle birkaç hususu müsaade ederseniz paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak bazı şeyleri bazı şeylerin içerisine gizlemiştir. Hani sizin için kıymetli olan şeyler vardır. Sandıklarda saklarsınız. Kimsenin bulamayacağı yerlere, özel yerlere koyarsınız. Hatta telefonunuzda bazı kıymetli bilgileriniz varsa, bilgisayarınızda sizin için ehemmiyetli şeyler varsa şifreler verir, korumalar altına alırsınız. Kimse ulaşamasın diye onu özel bir yere atarsınız, saklarsınız. Kıymetli olan şeyler saklanır, ulu orta atılmaz. Allah da bazı şeyleri bazı şeylerin içerisine gizlemiş. Gerek bazı hikmetlerden dolayı, gerekse bazı kıymetlerden dolayı gizlemiş. Mesela ölümü hayatın içerisine gizlemiş Cenab-ı Hak. Kim nerede, ne zaman, ne şekil ölecek bilemiyor. Secdede mi ruhunu teslim edeceksin, yoksa Mevla korusun tuvalette mi insan hayata veda edecek bilmiyoruz. Gizli hayatın içinde. Kainatın hayatı dediğimiz de gizli. Yani kıyameti de Cenab-ı Hak zaman çizgisinin içerisine gizlemiş. Ne zaman kopacak kıyamet? Bilmiyoruz. O da gizli. Cenab-ı Hak orta namaz diye bir namazdan söz ediyor Hazreti Kur'an'ın içerisinde. Beş vakit namaz var. Bir de orta namaz özel zikrediliyor. İkindi olabilir mi? Yorum yapılmış ama hangisidir? İlle şudur diyemiyoruz. Beş vaktin içine gizlemiş bu namazı. Beş vakte devam edin ama orta namaz sizin için ayrı bir özel ehemmiyet ifade ediyor. Ona da dikkat edin.
O da gizlenmiş. Mesela Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni gizlemiş. Bir ömre bedel olan bir geceyi Cenab-ı Hak Ramazan'ın son on gecesine gizlemiş. yirmi yedi olabilir mi? yirmi beş de olabilir. yirmi üç de olabilir. yirmi dokuz da olabilir. Hadi biraz daha ipucu tek gecelerde arayın denmiştir ama siz son on gece içerisinde Kadir Gecesi'ni arayın. Allah Kadir Gecesi'ni de gizlemiş. Başka neyi gizlemiş? Mesela Cuma günü özel bir saat dilimi var. Allah'ın rahmet kapısına dokunduğun zaman, bir şey istediğin zaman ne istersen sana verilecek olan bir saat dilimi var. Cuma günü içerisine yayılmış. Ne zaman, hangi saat? İmam hutbedeyken olabilir mi? Ya da ikindiden sonraki vakit midir acaba? Bilmiyoruz. Cuma gününün içerisine de reddolunmayan bir dua saatini Cenab-ı Hak ne yapmış? Gizlemiş. Başka ne gizlemiş? Mesela Cenab-ı Hak veli kullarını da diğer kullarının arasına gizlemiş. Bildirdikleri var ama bildirmedikleri de var. İmam Şafii diyor ki mesela bir Müslüman, yani kırk Müslüman, şuurlu Müslüman bir araya gelse, dinini yaşayan kırk Müslüman bir araya gelse, her kırk içinde bir tane mutlaka Allah'ın veli kulu vardır diyor yani. Ama hangimiz acaba? Allah'ın nazlı kulu içimizde kim acaba? Biz bilmiyoruz. Gizlemiş Cenab-ı Hak. Açık verdiklerinin haricinde geneli gizlenmiş. Mesela Cenab-ı Hak bir de gizlediği şeylerden bir tanesi de İsmi Azam. Bir kütleyi bir noktadan başka bir noktaya ışınlamanıza bile imkan tanıyacak olan Allah'ın özel bir ismi var. Hani Belkıs'ın sarayını, Belkıs'ın tahtını, köşkünü sen gözünü yumup açıncaya kadar buradan alıp bir başka yere ışınlıyor. Yani şu binayı başka bir yere ışınlıyor. İsmi Azam bilgisine sahip olursan bir dağı yerinden söküp başka bir yere nakledebilirsin. Belki bu hadise ileride ışınlamanın olacağına, belki de bugün var biz bilmiyoruz, olacağına işaret. Peki İsmi Azam nerede gizlenmiş? Allah İsmi Azamını da Hazreti Kur'an'ın içerisine gizlemiş. Onun için siz hatim okurken acaba İsmi Azam bu ayetin içerisinde gizli midir diye her bir ayeti sanki İsmi Azam burada gizliymiş gibi okuyacaksınız. Onu da gizlemiş.
Başka neyi gizlemiş? Mesela gazabını da gizlemiş Cenab-ı Hak. Senin hiç önemsemediğin, yahu bundan da ne olur ki dediğin, basit gördüğün bir günahtan Allah sana gazap edebilir. Hiçbir günahı küçük görmeyeceksin. Ya bundan ne olur ki dersin? Ravzanın kenarında sigara içtim ne olur ki dersin? Resulullah'ın kabri saadetinin yanında yüksek sesle konuştum ne olur ki dersin? Senin o basit gördüğün şey cilve-i Rabbani'ye öyle bir dokunur ki sen kendini hangi vadide bulursun bilemezsin. Allah gazabını da masiyetlerin içine gizlemiş. O halde bu günahtan bir şey olmaz demeyeceksin. Mayın tarlasında geziyor gibi yürüyeceksin. Bastın mayına, patlayabilir, kolunu kanadını kopartabilirsin. Onun için Allah'ın acaba gazabı burada mıdır diye her günaha karşı da tedbirli olacaksın. Cenab-ı Hak gazabını da gizlemiş. Başka neyi gizlemiş? Allah rızasını da gizlemiş. Taatların, ibadetlerin içerisine. Değil mi? Allah senden razı oldu ise, kulum ben seni beğendim dediyse, rızamı sana verdim dediyse, bu Allah'ın senden razı olması cennetten de üstün bir şeydir. Allah'ın gazabı da cehennemden daha yakıcı bir şeydir. Firdevs cennetinden daha üstün bir şeyden söz ediyorum ben sana. Adin cennetinden, Naim cennetinden, Huld cennetinden daha üstün bir şey. Allah'ın senden razı olması. Peki hocam biz ne yaparsak Allah bizden razı olur? Allah'ın rızası nerede acaba? Bir yetimin başını okşamakta mı gizli? Asansörde sıra vermekte mi gizli? Ya da bir Mecnun'a Leyla'sını göstermekte mi gizli? Ya da gecenin zülüflerine iki damla gözyaşı dökmekte mi gizli? Bilmiyoruz. O halde ibadet noktasında da biz Allah'ın rızası avcısı olacağız. Rıza avcısı. Bu işten Allah razı olabilir diyeceğiz. Bunu kaçırmayayım diyeceğiz. Rabbim rızasını buraya gizlemiş diyeceğiz. Allah'ın rızasını da aramanın içerisinde olacağız ama bir şeye çok dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. Namazda kılsan, Kur'an'da okusan, sohbet de etsen, tavaf da etsen, hatim de indirsen bir şeyi gözden kaçırmayacaksın. Allah senin yaptığın ibadeti kabul ederse senden razı olacak demektir. Senin yaptığın ibadetin kabul edilmesinin şartı da şudur. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttaqîn.
Allah sadece muttakilerden kabul eder. Sen çok para verdin diye, sen çok tavaf ettin diye, sen çok Kur'an okudun diye Cenab-ı Hak senin o yaptığını kabul etmeyebilir. Allah sadece muttakilerden kabul eder. Takva sahiplerininkini kabul eder. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttakin. Allah Azze ve Celle sadece muttaki olanlarınkini kabul eder. Bütün ibadetler bizim muttaki olmamız için emredilmiştir. Mesela oruç ibadeti. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum. Allah size orucu yazdı. Ey iman edenler! Sizden öncekilere yazıp farz kıldığı gibi size yazdı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki siz korunur, yani takva sahibi olursunuz diye. Oruç sizi muttaki yapar yani. Onun için farz kılınmış. Oruç seni muttaki yapmıyorsa, namaz seni muttaki yapmıyorsa, ibadetler sana takva elbisesi giydirmiyorsa, o zaman duruşunu yeniden gözden geçireceksin demektir. Bak umre için buraya geldin. Belki Cenab-ı Hak nasip edecek, birçoğunuz hac için geleceksiniz inşallah. Ben herhangi bir memleketime Avrupa'dan kalkıp gelirken ya da siz Konya'dan Niğde'ye, İstanbul'a, Ankara'ya bir dostunuzu ziyarete giderken bir paket yaptırıp gidiyorsunuz. Değil mi? Bir çikolata, bir lokum alıyorsunuz. Bir çiçekle gidiyorsunuz. Niye? Çünkü ziyarete gidiyorsunuz. Allah'ın evini ziyarete gelenlerin de mutlaka yanlarında getirmeleri gereken bir şey olduğunu Hazreti Kur'an söylüyor. Hacca mı gideceksin? Umre'ye mi ayağa kalktın? Bembeyaz ihram elbiselerine bürünüp sıfırlamak mı istedin her şeyini? O halde Allah diyor ki yanına taşıyabileceğin kadar bir şey al. Cebine mi koyuyorsun? Heybene mi yerleştiriyorsun? Boynuna mı asıyorsun? Kalbinin içine mi koyuyorsun? Ama mutlaka yanında bir şey getireceksin. Sana bu ta Konya'da söylenmesi lazımdı. Nedir o? Kokusuz sabun aldın, ihram aldın ama bir şey daha almalıydın yanına. O neydi? وَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Yanına mutlaka takva azığı alacaksın diyor. Takva azığı, yani Allah'la buluşmaya geliyorsan takva elbisesini giyeceksin. وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَٰلِكَ hayr. Giyebileceğin en hayırlı elbise ne bu cellabiye ne o ihram. En hayırlı giyeceğin elbise takva elbisesidir.
Hocam bu takva ne ki? Satılıyorsa alalım birkaç kilo yanımıza. Nerede bulacağız bu takvayı? Nasıl anlayacağız bu takvayı? Değerli kardeşlerim, kitaplarda çok tarif bulabilirsiniz. Çok hocalar takvayı size farklı anlatabilir. Ama ben takvadan şunu anlıyorum. Aldığın nefesten attığın adıma kadar Allah beni beğensin diye yaşayacaksın. Buna takva diyorlar. Buna muttaki diyorlar. Ben bir tavaf yapayım ki Allah beni beğensin. Ben bir sohbet edeyim ki Allah beni beğensin. Ben bir secdeye gideyim ki Allah beni beğensin. Tribüne oynamayacak. Delikanlının bir tanesi namaz kılıyormuş camide. Cemaatin dikkatini çekmiş. Demişler ki ne güzel namaz kılıyor. Rükusu ayrı güzel, secdesi ayrı güzel. Huşu içinde, hudu içinde namaz kılıyor şu güzel. Ne de yakışmış bu çocuğa. O delikanlı o ihtiyarların konuştuğunu namazda duyunca başını sol tarafa çevirmiş, demiş ki amca ben oruç da tutuyorum. Ben oruç da tutuyorum. Şunu demek istiyor. Siz beni gizliyorsunuz diye ben namazı böyle kılıyorum ha. Siz beni takip etmeseydiniz, siz olmasaydınız bu camide ben tavuğun yem yediği gibi hızlıca kılacaktım bu namazı ama ben size gösteriş yapıyorum yani. Öyle olmayacak. Öyle olursa bunun adına riya diyorlar. Bunun adına tribüne oynama diyorlar. Bunun adına gizli şirk diyorlar, Allah korusun. Adamın bütün çalışmalarındaki emeğini alır götürür. Değerli kardeşlerim, bir gün sizin amellerinizi ölçecekler. Nasıl ki tansiyonunuzu ölçüyorlar, kanınızdaki şeker miktarını nasıl ölçüyorlar, havadaki nem miktarını nasıl ölçüyorlarsa, sizin tavafınızdaki, Kur'an'ınızdaki, namazınızdaki, bütün ibadetlerinizdeki ihlası ölçecekler. İhlası, ihlası. İhlas yoksa kaldırıp atacaklar. Sen kim için yaptın bakalım bunu diyecekler. Git ondan al bakalım ücretini diyecekler. Nice hocalar gelecek. Ne yaptın sen? Ben okudum, vaaz ettim. Hayır hayır, sesi ne güzel desinler diye sen bu işi yaptın. Hayır hasenat yaptım. Hayır hayır, sen ne cömert adam desinler diye yaptın. Ne cesur adam desinler diye yaptın. Sen Allah için bir şey yapmadın diyeceklermiş. Kaybedip gidecekmiş. Onun için yaptığımız bütün işlerde takvalı olmamız lazım. Çünkü Allah cennetini bile cennetini bile muttakiler için hazırlamış. Bismillah. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Allah'tan bir mağfirete, bir rahmete doğru ve genişliği yer ile gökler arası kadar olan bir cennete doğru koşun. Oraya doğru hareket edin, amelinizle, gönül ayaklarınızla o cennete doğru koşun. Ama şunu bilin ki Allah o cenneti kim için hazırladı biliyor musunuz?
Genişliği yer ile gökler arası kadar olan cennet. Uiddet lil muttakin. Kapıda öyle yazıyor. Muttakiler girebilir. Bir işe müracaat ediyorsun, otuz beş yaşından gün almamış olacak. Üniversite mezunu olacak, askerliğini yapmış olacak falan falan. İngilizce biliyor olacak diyor. Kapıdan içeriye seni almıyorlar bu vasıflar tutmuyorsa. Cennetin kapısında da öyle yazıyor. Allah diyor ki Uiddet lil muttakin. Allah o cenneti muttakiler için hazırlamıştır. Hatta bir adım ötesi diyor ki ve uzlifetil cennetu lil muttakine gayra ba'id. Allahu Ekber. Cennet muttakilerin ayaklarına yaklaştırılıyor. Halbuki bir mekan yaklaştırılmaz. İnsan mekana gider değil mi? Sen camiye gidersin, cami sana gelmez. Sen camiye gidersin, cami sana gelmez. Sen cennete gidersin. Ama muttaki öyle bir insan ki, muttaki cennetin bile ayağına gittiği insan demektir. Cennet bile onun ayağına gidiyor demektir. Muttakiye uzaktan gel bakalım buraya denmez yani. Allah bizi muttaki eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, bütün ibadetlerde buna dikkat edeceğiz. Sizin içinizde elbisesi en güzel olan وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَٰلِكَ hayır. Takva elbisesini giyenler. Heybesindeki azığı en kıymetli olanlar وَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Yanında takva azığı olanlar, sadece Allah'a kendisini beğendirmeye kilitlenmiş olan insanlar, en hayırlılar onlar. Ve sizin içinizde, bizim içimizde, siz derken kendimi dışarıda tutmuyorum, bizim içerimizde Allah'la arası en iyi olan kim ayağa kalksın desem, bir ölçü olması lazım değil mi? Allah'la aranız nasıl? Hani biri aracı koyacaksın, senin falancayla aran iyidir, yani benim şu halimi ona arz et dediğimiz oluyor bazen. Yani Allah'la arası iyi olması lazım bir insanın. İçimizde Allah'la arası en iyi olanımız kim? Cevap versin Kur'an, dinleyelim. Bismillah, ya eyyühen nas. Ey insanlar. İnna halaknakum min zekarin ve unsa. Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Kiminiz kadın, kiminiz erkek.
وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Kabile kabile, şube şube, kiminiz şu milletten, kiminiz bu milletten, kiminiz Arap, kiminiz Kürt, kiminiz Türk, kabile kabile, millet millet farklısınız. Tanışasınız diye sizi farklı kıldık. Peki en üstün olanınız hanginiz? Allah'la en iyi arası olan Araplar olabilir mi? Türkler midir acaba? Japon? Tunuslular olabilir mi? Kim? Hazreti Kur'an şöyle cevap veriyor. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin içinizde en üstün olanınız, Allah'la arası en iyi olanınız, en muttaki olanınız, en takva sahibi olanınız. Yani Allah beni beğensin diye yaşayanınız. Ya Rab bizi muttaki eyle. Bize ihlas ver. Bize samimiyet ver. Bize rızanı ver. Bize cennet ver. Annemize, babamıza merhamet buyur. Ümmeti Muhammed'e merhamet buyur. Bizi son nefesimize kadar sadece senin rızana kilitlenmiş olanlardan eyle. Senin rızandan başka hedefi olmayanlardan eyle. Dünyanın esir ve zebunu eyleme. Sadece ve sadece Allah benden razı olsun diyen başka bir gayesi olmayanlardan eyle. Cenab-ı Hak umrelerinizi kabul eylesin. Dualarınızı müstecap eylesin. Sizden gelen her bir nesle kıyamet sabahına kadar hac ve umreler nasip eylesin. Bizi tekrar Mekke-i Mükerreme'de buluştursun diyorum. Sözümün sonunda yine hocalarımdan özür diliyorum. Onların yanında konuştuğum için. Ama bu görev bize tevdi edildiği için konuşmak durumunda kaldık. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Evet, Allah razı olsun Abdurrahim hocamızdan. Şimdi tabi buraya geldik. Hennes kafilesi olarak Avustralya kafilesi.